Milletimizin ve Cumhuriyetimizin teminatı olan çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyor, tüm öğrencilerimi gözlerinden öpüyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor, geleceğimize emanet ettiğimiz çocuklarımıza sağlıklı, mutlu bir gelecek diliyorum.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.
Yarının teminatı olan çocuklarımıza yarının teminatı olarak bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Olsa uzansak sonsuza, bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak
Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan kutlu olsun.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir.
Ulusal Egemenliğimizin 100. yılı siz güzel çocukların güzel bayramı kutlu olsun.
Yaşasın 23 Nisan.
Şu dünyadaki
23 Nisan kutlu olsun.
Sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa.
23 Nisan karanlıktan aydınlığa çıktığımız gündür. Önce çocuklarımızın, sonra hepimizin bayramı kutlu olsun.
Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir
Çocuklar, en büyük mirasımız bundan tam 100 yıl önce elde ettiğimiz tam bağımsızlık ve millet egemenliğiydi. Sizler de bu mirasa sahip çıkacak ve koruyacaksınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yaşı ve sizlerin bayramı kutlu olsun. Nice yüzyıllara.
Ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Da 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 di da do, La ra di day do, la ra ra di day do, la ra ra day.
Hepinize merhaba. Hepimizin bildiği gibi Gazi Mustafa Kemal 100 yıl önce milletine olan inancıyla Yüce Demokrasi Meclisi'ni açmıştı. Ve sizlere olan inancıyla bu güzel günü umutla sizlere armağan etmişti. İsterdik ki bu 100. yılımızı hep birlikte sokaklarda, okullarda coşkuyla kutlayalım. Ne yazık ki içinde bulunduğumuz durum buna pek müsaade etmedi. Ama inanıyorum ki siz en karanlık günlerde meşaleyi yakmayı bilen birer Türk gencisiniz. Evet çocuklar ve tüm kalbimizle inancımız büyük. Güneşli günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Sizlere söz olsun.
Mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
Mutlu ve güçlü Türkiye ülküsünü kuşaktan kuşağa canlı bir meşale olarak devreden çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bugünün küçüğü, yarının büyüğü. Gelecek onlarla daha da aydınlık. Tüm çocukların ve içindeki çocuğu büyütemeyen herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün geleceğimizin mimarı ve yarınlarımızın umudu olan çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı 100. yılında da büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
İnansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza, bütün dünya
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir bahtın aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı hepimiz için kutlu olsun. Yüzyıllarca yaşa 23 Nisan.
Sonsuza, bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el Tutuşsa, birlik olsa.
Çocuk yurdun temelidir. Bu ülkenin geleceği çocuklarımızdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Tüm çocuklarımızın bayramını en içten dileklerimle kutlarım.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlar, hepinize esenlikler dileriz. El sallayın.
Şu dünyadaki en mutlu
Ulusal egemenlik bu ne güzel şenlik. Birlik ve beraberlik, milli egemenlik. Çocukların neşesi 23 Nisan sevgisi.
En güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.
23 Nisan neşesi, vatan sevgisi. Bugün çocukların bayramıdır. Dünya çocukların için. Olma vakti.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Ulusal egemenliğin doğduğu gündür bugün.
En olgun kişi
23 Nisan çocuklar için mutluluk günüdür.
Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir.
Dünya Çocukların Günü 23 Nisan günü.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya
Bugün 23 Nisan. Kutlu olsun.
Bugünün küçükleri yarının büyükleridir. 23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Dünyanın çocukları. Yaşasın 23 Nisan. Neşeyle doluyor insan. Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. 23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sevinçliyiz hepimiz, tastı bugün nesimiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı geçiyormuş Nisan.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk
23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güç.
23 Nisan kutlu olsun. Sevilin küçükler, övülün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
İnansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
23 Nisan neşe doluyor insan. 23 Nisan.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler.
Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir.
23 Nisan kutlu olsun.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı seven.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa.